Kahramanmaraş'ta meydana gelen asrın felaketinden sonra Türk halkı kenetlenmiş, yardım için seferber olmuştu. Dünyanın dört bir yanından yardım malzemeleri gönderilirken Düzce Valisi Cevdet Atay depremzedelerin en önemli ihtiyacı olan barınmaları için çalışma başlattı. Kentte 5 fabrikada depremzedeler için gece gündüz demeden konteyner üretimi başladı. Bugüne kadar 1000'in üzerinde konteyner deprem bölgesine gönderildi. Düzce Valisi Cevdet Atay, Gümüşova Organize Sanayi Bölgesi'nde konteyner üretim merkezinde çalışan personellerle iftar programında bir araya geldi. Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yapılan kar yağışı uyarısının ardından Düzce merkezinde kar yağışı akşam saatlerinde etkisini yitirirken yüksek kesimlerde ise yoğun bir şekilde devam ediyor. Düzce ile Bolu arasında kalan ve Abant Gölü üzerinde bulunan Sinekli Yaylası'nda ise kar kalınlığı 1 metreye ulaştı.
Yani hava çok güzel. Çok güzel kar yağıyor şu anda. 1 metreyi buldu ve yağmaya devam ediyor. Köknar ağaçların görüntüsü muhteşem.
Düzce'nin en önemli turistik merkezlerinden birisi olan Aydınpınar Şelalesi hava sıcaklığının sıfırın altında 5 derece ölçülmesiyle kısmen dondu. Geçtiğimiz günlerde etkili olan kar yağışı ile kar kalınlığının 30 santimetreye kadar ulaştığı bölgede gece saatlerinde hava sıcaklığının sıfırın altına düşmesiyle birlikte kısmen donduğu gözlemlendi. Olay gece saatlerinde Burhaniye Mahallesi İstiklal Sokak üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre metruk bina olarak bilinen yapıda belirlenemeyen bir sebeple yangın çıktı. Dumanları fark eden vatandaşlar durumu Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine kısa sürede olay yerine ulaşan ekipler metruk yapının çatı katında çıkan alevleri kısa süre içerisinde söndürerek kontrol altına aldı. Yaklaşık yarım saatlik çalışmanın ardından tamamen söndürülen metruk yapının çatı kısmı kullanılmaz hale geldi. Olayla ilgili polis ekipleri inceleme başlattı.
Yangın Uzunkum Mahallesi'nde bulunan ahşap bungalov evde meydana geldi. FB'ye ait bungalov evde henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Yangının haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Adrese ulaşan itfaiye ekiplerince müdahale edilen yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Herhangi bir yaralanmanın olmadığı yangında bungalov ev kullanılmaz hale geldi. Yangın ile alakalı olarak inceleme başlatıldı. Sapanca ilçesi Uzunkum Mahallesi mevkiinde yürüyüş yapan vatandaşlar gölde hareketsiz şekilde duran birini gördü. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sağlık, polis ve AFAD ekipleri sevk edildi. Gölden çıkarılan ve sağlık ekiplerince ilk müdahalesi yapılan kişinin hayatını kaybettiği belirlendi. Polis ekiplerince yapılan incelemede ise şahsın Sapanca Polis Merkezi'ne kayıp başvurusu yapılan Hasan Çınarcı olduğu tespit edildi. Olay yerinde yapılan incelemenin ardından cenaze aracına konulan Çınarcı'nın cansız bedeni hastane morguna sevk edildi. Konuya ilişkin inceleme devam ediyor.
Cenaze arabası geldi.
Geldi mi?
Ben sana o kadar dedim kesme diye. Normal bir kilo var mı? Ona göre
Tam buraya değil abi. Biraz daha yanaşsın
Arkadaşlar şu kapağdan şu tarafa alalım. Tut abi.
Gelin buraya abi. Nereye gitti?
Kaldıralım zaten sedyeyi çekecekler ya. Kaldırın, kaldırın.
Abi oradan tutar.
2 dakika bir acele etmesin.
Dün Başpınar Mahallesi Kemalpaşa Caddesi üzerinde meydana gelen olayda 41 yaşındaki işitme engelli olduğu öğrenilen Murat Yılmaz, yediği pidenin lokmasının soluk borusuna kaçması neticesinde fenalaştı. Fenalaşarak sokaktaki aydınlatma direğine çarpan ve yere düşen Yılmaz'ın yardımına bölge esnafı koştu. Özel araçla Hendek Devlet Hastanesi'ne götürülen Yılmaz, burada yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Yılmaz'ın fenalaştığını gören ve ağabeyiyle yardıma koşan Olcay Bilgin yaşananları anlattı.
Olay şu şekilde gelişti. Biz dükkanda otururken abimle beraber o malum şahsın işte buradan geçerken dengesini kaybedip şurada aydınlatma direğine vurduğunu gördük. Bir anda hemen bir şey olduğunu anlayıp abimle beraber gittik. Nefes alamadığını fark ettik. Boğazında bir şey olabilir düşüncesiyle Heimlich manevrası ilk önce abim yapmaya başladı. Ben o arada ambulansı aradım. Daha sonra o yorulunca ben devam ettim. Ama belli bir süre sonra artık şahıs kendini saldı. Çenesi falan kilitlendi. Elimle onu yere yatırıp yan bir vaziyette. Elimle çenesini açtırıp birkaç, yani yaklaşık böyle bir 2-3 parça hamur tarzında bir şey çıkarttık boğazından. Daha sonrasında işte müdahale etmeye çalışırken sağlıkçı olduğunu söyleyen bir abi geldi. O devam etti şeye. O da bayağı bir parça çıkartmış. Ama çok fazla olduğu için nefes alamamaya devam etti şahıs. O arada ambulansı beklerken işte daha ağırlaştığını görünce biz hemen apar topar araca bindirip abim ve daha sonrasında işte şahsın kardeşi geldi olay yerine. Abimle birlikte onlar hastaneye götürdüler. Tabii hastanede müdahale etmişler ama kurtulamamış.
Hastanede hayatını kaybeden Yılmaz'ın cenazesi helallik için evin önüne getirildi. Talihsiz adam Hendek Kırktepe Mahalle Merkez Camii'nde öğle namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Kırktepe Mahalle Mezarlığı'na defnedildi.
Böyle o kadar orası.
Hayır abi. Ön taraf gelecek.
Oraya.
Yukarı kalıyor. Önden çıkıyor.
Her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Fatiha.
TEM Otoyolu Bolu geçişinde 58 aracın karıştığı, ikisi ağır 10 kişinin yaralandığı zincirleme kazanın ardından kazaya karışan araçların tamamı çekici yardımıyla yoldan kaldırıldı. Yaklaşık 7 saat kapalı kalan Ankara istikameti, yaklaşık 7 saat kapalı kalan Ankara istikameti trafiğe açıldı.
Neler hissettiniz? Otobüste miydiniz?
Otobüsteydim.
Nasıldı kaza anı?
Yani yoğun bir kar yağışı, sis de vardı. Büyük ihtimalle öndeki arabayla kaza yapınca şoför de göremedi. Herkes birbirine
Yaralı var mı sizin otobüs?
yok, Allah aşkına olsun. Bir şey yok şu an.
Geç.
Şimdi ne yapacaksınız? Nereye gidiyorsunuz?
Servis çağırdılar.
Onunla
Servise binip gideceğiz.
otogara herhalde. Başka bir otobüse.
Bilmiyorum vallahi nereye gideceğimi bilmiyorum ama servis çağırmışlar.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Kaza Anadolu Otoyolu Sakarya geçişi Adapazarı gişeleri mevkii Ankara istikametinde meydana geldi. Demir profili yüklü 34 AC 5118 plakalı tır, 34 GBG 762 plakalı otomobile ve refüje çarparak karşı yöne geçti. Kazayı fark ederek yavaşlamak isteyen aydınlatma sistemi yüklü 06 VNZ 84 plakalı kamyon ile 54 AEB 517 plakalı tır da birbirine çarptı. Meydana gelen zincirleme kazada otomobilde bulunan 6 aylık bebek ve 2 kişiyle diğer araçlarda bulunan 2 kişi olmak üzere toplam 5 kişi yaralandı. Ortalığın adeta savaş alanına döndüğü kaza bölgesine çok sayıda itfaiye, polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Otomobilin adeta kağıt gibi ezildiği, bir tırın ise refüjü aşarak karşı şeride geçtiği kazada Ankara istikametinde trafik tek şeritten, İstanbul istikametinde ise çift şeritten kontrollü olarak sağlandı. Araçların bulunduğu yerden kaldırma çalışmalarının ardından yol tekrar trafiğe açıldı.
Her yıl ormanlarda görülen çam kese böcekleri bu yılda kendini göstermeye başladı. Değişik çam türlerinde hava sıcaklıklarının artmasıyla aktif hale geçen böceklerin beyaz keseler halinde kendini göstermesiyle hem mekanik hem biyolojik mücadele yöntemlerine başlandı. Taşkesti Orman İşletme Müdürlüğü doğaya en zararsız olan mekanik, biyolojik ve biyoteknik mücadele yöntemleri kullanarak çam kese böceklerini çam ağaçlarından temizlemeye başladı.
Taşkesti Orman İşletme Müdürlüğümüz sorumluluk alanında bulunan çam ağaçlarının yayılış gösterdiği alanlarda çam kese böceği arız olmuş olup bu böcek çam ağaçlarının ibrelerini yemesi sonucu ağaçlarımızın gelişimlerine zarar vermektedirler. Bu sahalarda mücadelemizin doğaya yakın olması için biyolojik, yani kese böceğinin tırtıllarının bu iş için yapılmış özel Makaslarla birlikte budanması, bu budanan keselerin yumaklarında böcek kafeslerine yerleştirilmesi sonucu buralarda bu kese böceğine doğal yırtıcısı olan diğer böceklerin popülasyonun artırılmasına sebebiyet vermekte ve aynı zamanda da diğer kese böceklerinin de popülasyonun azalmasını meydana getirmektedir. Tabii bu işlemlerimizi yaparken iş sağlığı ve güvenliği hususlarına özen göstermek amacıyla orman köylülerimize ve tüm çalışanlarımıza bu işleri yaparken maske, eldiven, tulum ve gözlük kullanımları için gerekli özen ve hassasiyeti göstermekteyiz. Toplanan böcekler böcek kafeslerinde diğer doğal yırtıcısı olan böceklerin yerleşmeleri, bunların üzerinde daha fazla üremelerine sebebiyet vermesi için orman içerisinde, orman içi açıklıklarda bulunacaklar. Onun haricinde diğer toplattığımız böcekler de ormandan uzak mesafede yerlerdeki insanların, hayvanların ulaşamayacakları noktalarda orman içerisinde bırakılacaktır. Bu böceklerimiz normalde gelişim süreci 4 yılda bir pik yapmakta. 4 yılda bir toprak içerisinden çıkıp bu çamlı kese böcekleri dediğimiz kese böceklerinin keseleri oluşturması sebebiyle meydana geliyor. 4 yılın sonunda tekrar bahar aylarında, yaza doğru bahar aylarında tekrar toprağa dönüp 4 yıl daha bekleyip 4. yıl tekrar bir popülasyonun artmasını bekleyeceğiz.
Hangi bölgelerde daha çok görülüyor?
Bu daha çok Kızılçam, Karaçam sahalarında bulunuyor. Bizim de şu anda Taşkesti İşletme Müdürlüğümüzün Taşkesti beldesi ile Akyazı arasında Dokurcun mevkileri civarında yoğun olarak görünmekte. Bizim de mücadelemiz bu mevkilerde meydana gelmekte.
Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri şehir merkezini mesken tutan dilencilere karşı operasyonlarına devam ediyor. Ramazan ayını fırsat bilerek vatandaşların dini ve vicdani duygularını istismar eden dilencilerden bir anne ve üç çocuğu zabıta ekiplerinin dikkati sayesinde suçüstü yakalandı. Çocuklarının dükkan sahipleri ve sokaktaki vatandaşlardan para istemesine göz yuman anne bir süre takip edilmesinin ardından ekiplerce zabıta karakoluna götürüldü. Burada hakkında kabahatler kanunu çerçevesinde işlem yapılan annenin üzerinde bulunan 230 TL'ye de el konuldu. Vatandaşların dini duygularının istismar edilmesine karşı sahada sürekli denetim yapıldığını belirten Zabıta Müdürlüğü, özellikle çocuklarını dilendiren ailelere karşı vatandaş ihbarlarının da değerlendirildiğini ve duygu istismarına geçit verilmeyeceğini ifade ettiler.